Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Barcelona'dayız. Evet, gördüğünüz gibi şu an Barcelona'da burada dolaşıyorum. Şöyle size etrafı göstereyim. Ee, işlerimi hallettim. Ondan sonra şimdi dolaşıyorum, geziyorum. Birkaç planımız var yapacağımız. Saatimiz biraz kısıtlı, zamanımız kısıtlı ama deneyeceğiz. Şimdi e, yemek yiyecek bir yer arıyorum arkadaşlar. Yemek yiyecek bir yer. Çünkü çok acıktım, hiçbir şey yemedim. Ama e, mekanlar falan saat onda açılıyormuş. Acaba koronadan mı diyeyim bilmiyorum. E, şöyle etrafı size göstereyim. Şöyle bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi Barcelona'dayız. Evet. İspanya hesabı, Barcelona hesabı. Ama ışık yanmadığı için karşıya geçemiyorum. Ben de kuralları deleyim mi diye bakıyorum ama kimse burada delmiyor. O yüzden ben deleceğim arkadaşlar. Umarım yani araba çarpmaz. Burada gördüğünüz gibi, aa burada şey varmış, bisiklet arkadaşlar. Bakın martı gibi. Yani İstanbul'un martısının, ama Spike da var gerçi. Evet, sadece martı değil yani. Spike da var ama onun gibi bir şey yapmışlar yani. Ama ben martı demeyi tercih ediyorum çünkü martı, canım dostum Berke ile martı anılarımız geliyor aklıma. O yüzden e, martıdan asla vazgeçemem arkadaşlar. Şimdi e, şu adam geçtiği için ben de geçeceğim karşıya. Evet, şöyle insanları göstereyim ben size. Şöyle insanları göstereyim. Evet, görüyorsunuz insanlar maske takmıyor. Ben de takmıyorum çünkü neden arkadaşlar? Çünkü kimsenin dibine girmiyorum yani şey. Evet arkadaşlar, burada Hard Rock Cafe var. Hard Rock Cafe neden kapalı? Kaçta açılıyor acaba? Bakalım. Open for take away'miş. Open for take away'miş arkadaşlar. Take away hard. Ben bunu alıp nerede yiyeceğim şimdi yani? Ama şu an galiba kapalı. Foot Locker diye bir yer var arkadaşlar. Bugün sizlerle Air Jordan bakacağız ama bakalım burada var mı? Ama maskemi takayım ben yine de çünkü çünkü maskemi takma. Ama bir dakika ya. Önce ben yemek yiyeyim, evet. Çünkü acıktım yani. Gerçekten burada dışarıda bir şey yiyemezsem üzülürüm. O yüzden dövmeli kare hesabı. Nene hesabı.
Nene hesabı. <laughs> Arkadaşlar ben böyle şeylerde asla dalga geçmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ee, yani sadece Furkan Turanes'e buradan selam söylüyorum. Bu videoyu ve bu anı izlediyse o kendisi bunu anlar. Bazı özel esprilerimiz var sadece. O yüzden şimdi sokakta geldiğim yolu bir daha geri yürüyorum. Çünkü aradığım belli bir yer yok yani. Bakınıyorum bakalım ne var. Arkadaşlar banka varmış. La Casa de Papel hesabı. İspanya bilmem ne Merkez Bankası. Alın size. Kasada para yok arkadaşlar. Kasada para yok. Ortalık çok kötü. Millet çığlık çığlığa gelmiş. Evet, burası da çok ünlü bir caddesi buranın işte falan böyle. Şey gibi, Taksim Meydanı gibi işte böyle iniyor falan. Ama biraz ağaç var burada yani. Biraz ağaç var. Çocuk bana bakıyor anket yapmak için ama ben Türkçe konuştuğum için sonra baktı dedi ki ama anket yapacağım dedi. O yüzden yapmadı yani. Ne sorayım ben buna dedi. Ah, Spring File. Evet arkadaşlar. Ne yiyeyim yani? Ne, ye, ne yemem lazım bilmiyorum. Acıktım ya. Yani gerçekten acıktım, yiyecek bir şey arıyorum. Böyle arkadaşlar yani bu sokağın sonu pek hayra gitmiyor gibi bir şey. Ben en iyisi haritalardan yemek bakayım. Çünkü böyle olmayacak. Çünkü böyle olmayacak. Ben bunu kapatıyorum şimdi. Ev değil ya. Arkadaşlar haritama bakıyorum nereye çıkıyor biliyor musun? Bahçeli evler çıkıyor ve çok üzülüyorum. Şu an evet restoranlar diyelim. Restoranlar. Teyze çok yanımdan geçti arkadaşlar. Korona tehlikesi atlattım şu an gerçekten. Nene hesabı. Arkadaşlar burada çeşme varmış. Gördüğünüz gibi. Cuento, cuento, cinco, minco. Cinco, uno, cuanto arkadaşlar. Adam hala anlatıyor. Tamam. Sonra ben onlarla dalga geçtim diye şimdi beni dövebilirler de bilmiyorum. Arkadaşlar burada Vodafone var. Reklam yapmak istemiyorum. Bende de Vodafone İspanya var yani. Buradan aldığım hat var. Çok avantajlı. kırk beş gigabayt internet veriyor. Ve sadece otuz euro. otuz euro kırk beş gigabayt internet veriyor. Ve bu ay bir kampanyası oldu. kırk beş gigabayt internet yüklersen kırk beş gigabayt internet kendisi veriyor sana. Yani toplamda doksan gigabaytım oldu ve otuz euroya. Türkiye'de maalesef bir gigabayt interneti yirmi liraya falan alıyoruz. Ekstra paket olduğu zaman. Ben sonra sinirlenme hesabı oluyorum. <sighs> Tükendim. Tükenmişlik sendromu.
Diriliş Ertuğrul hesabı. Taksiye bindim arkadaşlar. Taksici Pakistanlı çıktı. Pakistanlı çocuk hu Allah hu Allah diye müzik açmış şeyden. Ben de dedi ki o Turkish mi? E dedim o evet Turkish falan dedim. O friend I am Pakistani dedi. Turkish friend. Pakistani. O okey dedim. Friend very good. Müslim Müslim mi? Ben zaten orada Allah yazısını görmüştüm. Oradan hemen ben de şöyle yaptım. Müslim Müslim dedim. O dedi evet evet dedi. Allah şarkısının sonuna kadar açtı sesini. Ondan sonra bana şey diyor. İşte helal para diyor yani taksicilik diyor. Ondan sonra ben de diyor ki tabii ki helal para. Ama dedi bazıları bira satıyor falan. Yani dedim o da haram para dedim ben tabii ki. Tabii ki her zaman dünyanın neresinde olursa olsun taksici ne derse onu söylemeniz lazım arkadaşlar. Yani taksicine aksi bir şey söylememeniz gerekiyor. Bu e, yazılı olmayan bir kuraldır. Onu da buradan ilk kez açıklıyorum. E, nereye gideceğiz ya? Arkadaşlar caddeler çok geniş. Yani insanlar göt göte gelmiyor biliyor musunuz? O yüzden very easy yani. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şu an Barcelona'da market alışverişi yapacağız. Daha doğrusu alışverişten ziyade fiyatları inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk karşıma burada kozmetik zart zurt ürünleri çıktı. Bakalım ne kadarmış. Şimdi bakıyoruz. Burada e, şampuanlar var arkadaşlar. Palmolive var altmış beş cent. Yani elli beş cent, e, altmış beş cent. Yani adamların elli kuruşu gibi bir şey. Biz bu par-, yani şu an onun fiyatını bilmiyorum ne kadar ama, e, şu an Türkiye'de olan arkadaşlar kıyaslayabilir. Şöyle yedi yüz elli mililitrelik kendi markalarında bir şampuan var mesela sıfır altmış beş euro, yani <clears throat> altmış beş cent. Ha, Dove var. Dove şampuan bir yetmiş bir euro, yetmiş bir euro görüyorsunuz. yüzde elli de indirimliymiş arkadaşlar. Sonra aa, burada cinsel, evet arkadaşlar cinsel fantazi ürünleri var. Bu da on iki euroymuş. Gördüğünüz gibi dokuz doksan beş euroya kayganlaştırıcı Durex var. on iki ile on beş yirmi beş euro. Ve Türkiye'de ateş pahası olan güneş kremleri. Şu kadar elli faktörlük bir güneş kremi sadece dört nokta on üç euro. Bu rolon gibi bir şey galiba. Bu da dört yirmi beş euro ve bu indirim, indirim yapmış. Yani aslında sekiz yirmi beşmiş ama yani sekiz yirmi beş bile çok ucuz arkadaşlar. otuz faktörlü on iki doksan beşmiş, altı kırk sekize iniyor falan böyle. Aa, çikolatalar, cipsler. Cips yok tabii. Bu da jelibon. Ben jelibona bayılırım arkadaşlar. O yüzden jelibon almayacağım. Çünkü diyetimi bozmayacağım.
Bakalım şu rolonlar çok pahalı mesela. Bizim orada. Benim de rolonum bitmek üzere. Bir tane rolon alayım. Ama nereden alayım? Nivea mı alayım? Ananı satayım. Şunlara bak. bir yetmiş beş. Ananı sikeyim. on sekiz lira lan bizim orada. on sekiz T L amına koyayım. Aa. Bir de bu da altmış beş kuruş. Tamam bunu almayayım bari. O kadar da hani olmasın da yani hani. Arkadaşlar gerçekten büyük kazık yiyoruz. Farkında mısınız? Jiletlere bak. iki euro. Şu. Hani bizim orada elli T L amına koyayım. Ya elli de değil de kaç bilmiyorum. Siz buradan kendinize pay çıkartın arkadaşlar. Şunlar neredeyse elli liraya yakın fiyatı var. Burada yedi doksan beş. Sinirleniyorum ya. Aha Listerine. Hah, al amına koyayım. Bir tane Listerine alayım. Tamam. Bir tane Listerine alacağım. Arkadaşlar konfor paket almıyorum. on beş euroymuş. Büyük bir tane yok mu amına koyayım ya? Mentol dokuz dokuz elli gratitas diyor. yirmi dört saat. E tamam bunu alayım. İki tane büyüklü küçüklü. Benim arkadaşlar diş çalkama suyum var da, ağız çalkama suyum ama o çok efektif bulmuyorum yani, o yüzden bundan alacağım iki tane. Bu alkollü olduğu için yani sanırım alkollü. O yüzden birazdan içki reyonuna giriş yapacağız. Biralara bakın arkadaşlar. Bak bira. Ben de aldığım şey Listerine yani hani. Hani Alhambra'nın birası varmış. on bir doksan beş euro kaçlı biliyor musunuz? Onlu. Onlu bira. Aa, ananı satayım. Hah. Buyurun. Martini. on doksan euro. Büyük. Ondan sonra burada kampanyalı bir şeyleri var. Yani bu kadar ucuzluk beni şaşırtıyor ya. Gerçekten sinirlenmemek elde değil arkadaşlar. Şuna bak ne güzel şeyler yapmışlar amına koyayım. Şey, hiç pahalı bir şey. Aa, Jager. Jägermeister hesabı. Biran Demiroğlu hesabı. Üf, bunu alsam mı ne yapsam? Ananı sikeyim. Çok iyi. Çok iyi yalnız ya. Ama neyse almayacağım. Almayacağım çünkü şu an içemem. Arkadaşlar size şöyle reyonları göstereyim. Yani gerçekten hiç pahalı bir şey yok. yedi lira, dokuz euro. Buna bakalım. Karpuza bakalım. Bu mesela beş yetmiş birmiş falan. Ondan sonra burada hazır bir ürünler, noodle modul, balık malık bir şeyler var. Bunları hadi geçiyorum. İspanya'ya bir de laf ediyorlar. Yok işte Avrupa'nın bilmem nesi, Avrupa'nın fakiri yok bilmem ne. Al size al. Al size fakir al. Al bak adamlar ne kadar ucuz yaşıyor. Bak bak Smirnoff. Smirnoff değilmiş lan bu, neymiş bu? Tovarço'ymuş. Tamam her neyse Smirnoff buradaymış.
dokuz kırk dokuz euro. Görüyorsunuz. on iki euro şu litrelik. Kendinize gelin ya. Aa, evet. Evet. Evet, bundan buldum, evet. Bir şundan. Bir şundan alayım. Aa, müsliler. üç, üç euro ya, bir şey demem. üç euro yani, görüyorsunuz. Çikolatalar var, ballar var. bir euro şu kadar çukur krem. Milka bir yetmiş beş. Görüyorsunuz. bir yetmiş beş euro Milka. Nutella üç yetmiş dokuz. Siz alın elli T L Nutella alın arkadaşlar. Buyurun. Ama Avrupalı bu fiyata alsın. Yumurta ne kadarmış bakalım arkadaşlar. iki euro dört sekiz on ikili. on ikilisi iki otuz beş euro. Görün, görün, görün bunları, görün. Görün yani sizlere. Devam mı bu yapılan be? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok zaten. Zaten bak, alışverişe gittiğiniz zaman arkadaşlar Türkiye'de çıldırıyorsunuz. Çünkü amına koyayım bu ne ya? Ya bu nasıl bu kadar olabilir? Bunun fiyatı ne kadar bir şey olabilir diyorsunuz. Bir alıyorsunuz zaten elli T L tutuyor. Nerede lan yoğurtlar? Lan yoğurt nerede lan? Çok sinirlendim ha. Evet bakın burada küçük bir yoğurt var. beş euro. Tamam, bu yoğurt belki bir tık normal. Ona bir şey demedim arkadaş. Ete bakalım. Köfte. Buyurun. İki tanesi. İki tane köfte iki doksan sekiz. Hadi bakalım. Oo. Bakın fiyatlar burada on sekiz doksan. on sekiz doksan. Bizde altmış seksen liradan ucuz yok. Sosisler var. Steakler var. Ondan sonra bakın balık malık var. Yok, et mi bunlar? Ne anlamadım. Domuz mu bu? Tavuk da var. Tavuklar var. Bagetler var. Soslu. iki euro ya. Ah, nugget. Nugget. Öğrencilerin nugget'ı. Yani bizim de zamanında bol bol yediğimiz eskimiş pörsümüş nugget. Hmm. Bu neymiş? Pubero mubero diyor. Bundan alalım arkadaşlar. Diyetisyenim söylemişti. Bundan almam lazımdı. Gerçekten. Garo magaro. Agaro magaro. Evet bakalım. Şimdi şu kol mu bu? Bacak mı? Ne lan? Pastırma mı lan bu? Bir şey var böyle. Ben anlamıyorum arkadaşlar.
Sosis paketli lan bunlar. Ahorko. Bilmiyorum ne demek olduğunu bilmediğim için arkadaşlar domuz mu diyeyim ayırt edemiyorum ama domuz olsa da ben yerim yani, fark etmez de. Evet, peynir. Peynirlere bakalım. Burgo murgo. Burgo bir on beş diyor falan. Ne yani, normal beyaz peynir gibi bunlar. Bizim süzme peynir gibi değil mi teyze? Evet, teyze de bizi onayladığına göre. Üçgenli peynir. Ondan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz. Kaşar maşar var. Ya buradan çok fena bir alışveriş yapasım vardı arkadaşlar. Ellerim dolu. Ve taşıyabilecek şeyim yok. Burası komple et. Bakar mısınız arkadaşlar? Şunlara bakın. Şu peynirlere bakın. Aa, sucuk. Buyurun ha. Bir de Türkiye yok ya işte. Et met. Adamlardaki et çeşitlerine bakın arkadaşlar. Bizde bir tane koyuyorlar. Bir tane salam. Yani şunların o çeşitlerine bakar mısınız ya? Salamından, şeyinden, jambonundan bin bir çeşit. Bin bir çeşit var yani adamlarda. Her istediğin değişik lezzetten bir şey bulabiliyorsunuz. Bakar mısın? Şurada dayı var. No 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 diyor. Dayı orada olduğu için oraya çekmedi. Şimdi birazdan çekeceğim. Bakar mısınız? Yani bunların ne olduğunu çözmek bile bayağı zaman istiyor. Çok hayatımda ilk defa gördüğüm şeyler var burada bazı. Bana pastırmaya benzeyen şeyler de var. Hem bunlar da peynir falan böyle. Pastor Torio falan diyor. Bunların belki peyniridir. Peynir çeşitlerine bakın. Biz daha peynir alamıyoruz ya. Ama arkadaşlar merak etmeyin. Venezuela'dan peynir ithal ettiğimiz için <laughs> onlarla beraber istediğimiz peynirleri alabileceğiz. İstediğimiz peynirleri alabileceğiz. Hah, sensitive clean, tamam. Tamam, bundan alacağım. Tamam, görüyorsunuz, bundan aldım. Bir tane. yedi doksan beş euro. Kaç tane varmış? İki tane. Tamam, bana ne? Alalım. Diş ipini de bir tane alayım ya. İşte Lux White Filo Intrama bilmem ne diyor. Alayım yani, öbürünü kullanmaya korkuyorum sonra. Bir tane diş macunu alayım bari almışken, ne yapayım. Arkadaşlar aldıkça alasım geliyor şu an. Kendimi kaptırdım, ortalık çok kötü yani. Tamam, hadi bunu da aldık, tamam. Kasaya geldim. Çok hızlı oldu bu tur arkadaşlar, biliyorum ama vaktim gerçekten çok kısıtlı. O yüzden.
Bilmiyorum ya. Çok gerildim yani arkadaşlar. Gerçekten sinir stres sahibi oldum buradaki şeylere bakınca. Sizden de yorumlarınızı bekliyorum. Tamam, şöyle T L'ye vurunca pahalı olabilir ama T L'ye vurmayacaksınız arkadaşlar. Bunu zaten elli bin kere söyleye söyleye herkes kafanıza sokmuştur. Neyse ben paralarımı kontrol edeyim de alayım yani. Çünkü korona var. Bu kadının da şeyleri bitmeyecek belli oldu. Neyse ben şimdilik kapatıyorum arkadaşlar. Bir üst kata bakacağım. Ondan sonra da hızlıca kaybolacağız ortalıktan.